İsrail'in güneyinde Gazze'ye yaklaşık üç kilometre uzaklıktaki Sderot kentinde sıradan bir akşam. Hamas roketleri mahallelere düşmeye devam ediyor. Yaklaşık otuz bin nüfuslu bu kasaba Hamas ve İsrail arasında haftalardır yaşanan savaşta diğer sakinlerle birlikte evlerini boşaltmak zorunda kalan Yahudi kökenli yeni göçmenlere, yani Olimlere ev sahipliği yapıyordu. yetmiş Etiyopyalı Yahudi, İsrail hükümetinin yeni göçmenler için geçici yaşam alanları sağladığı yerel kabul merkezinden Kudüs'teki bir otele gitmek üzere ayrıldı. Etiyopya'nın Gondar kentinden Masafent Mukatu Baralu yedi Ekim'deki Hamas saldırısını anlatıyor.
Roketlerin patlamasına alışığız ve bu konuda endişe duymuyoruz. Sadece binadaki sığınağa giriyoruz. Ancak bu kez bunlar sokaktaki evimizin dibine gelen teröristlerdi. Silahlıydılar ve kamuflaj giyiyorlardı. Bazıları İsrail polisi ya da askeri oldukları zannedildiği için yaralandılar. Onlara doğru yöneldiler ve öldürüldüler.
Maserşa Yerdav, tahliye edilen göçmenlerin Kudüs'te aldığı desteğe minnettar olduklarını, ancak uzun süre evden uzak olmanın ve normal hayata ne zaman dönebilecekleri konusunda belirsizlik yaşamanın zor olduğunu söylüyor.
Sabah uyanıyorsunuz ve yapacak hiçbir şeyiniz yok. Bu çok zor. Çocuklar için en azından bir çözüm bulundu. Sabah uyanıp ders çalışmaya gidiyorlar.
Maserşa Yerdav ve diğer göçmenler endişelerini yetkililerle paylaştı.
Aylarca devam edeceğini söylediler. Bir şeyler yapılması gerekiyor. Çalışmaya ihtiyacımız var.
Göç ve Uyum Bakanlığı Genel Müdürü Avichai Kahana, bugünlerde tahliye edilen göçmenlerin temel hizmetlerinin yanı sıra İbranice eğitim ve psikolojik destek almaya devam etmelerini sağlamak için düzenlemeler yapmakla uğraşıyor.
Yeni göçmenlerin kafası muhtemelen herkesten daha karışık çünkü dil sorunları var. Kendi sorunları var ve İbranice'de alarm nedir, iç güvenlik komutanlığı nedir gibi onlara yardım etmesi gereken savunma güçlerini anlamak için zamanları olmadı.
Kahana, İsrail'in Ukrayna, Rusya ve Belarus'tan gelen yeni bir göçmen dalgasıyla da karşı karşıya olduğunu söylüyor.
Sadece geçtiğimiz bir yıl içinde İsrail'e, Rusya ve Ukrayna'dan oradaki savaş nedeniyle tahliye edilen yüz binden fazla yeni göçmen geldi. Bazen Rusya'da ya da Ukrayna'da yaşadıkları durumlardan dolayı travma yaşıyorlar. Şimdi de burada İsrail'de aynı durumla karşı karşıyalar.
Yetkililer savaşa rağmen İsrail'e yeni göçmenlerin gelmeye devam ettiğini söylüyor.
More complicated to
Uçak biletlerini temin etmek daha zahmetli. Ancak elimizden geldiğince göç uçuşlarına devam ediyoruz. Örneğin daha geçen hafta Fransa'dan direkt uçuşla çok sayıda Olim geldi. Bir hafta içinde de Amerika'dan çok sayıda Olim gelmişti. Her ne kadar istisnai bir acil durum olsa da bu yaşadığımız ilk olağanüstü durum değil. Daha önce hiç böyle bir saldırı, böylesine büyük bir sivil katliamı yaşamamıştık. Bunu söyledikten sonra evet, acil durum prosedürlerimiz var. Çünkü maalesef Hamas yıllardır İsrailli sivillere roket atıyor.
İsrail hükümeti vatandaşlarını uzun bir çatışma ihtimaline karşı hazırlıyor. Bu arada yetkililer birçok göçmenin destek istediğini ve aynı zamanda bu savaş zamanında gönüllü olarak yardım etmek istediklerini söylüyor. Devrim Moral, V O A Türkçe.